Hayırlı programlar hocam.
Hanımefendi programımıza hoş geldiniz. Pazar programımıza hoş geldiniz. Buyurun efendim, sizi dinliyoruz. Siz...
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam. Buyurun.
Hocam benim bir sorum olacaktı. Ben yatsı namazını genelde geceye bırakıyorum. Geceye bırakmak günah mı?
Yatsı namazını geceye bırakıyorum derken 12, 1, 2'de mi kılıyorsun?
3, 3,5, 4 o civar.
Kılarsınız yani gecenin geç saatinde
Değişiyor yani.
uykuya mağlup olup uyumayacak olursanız, kendinize hakimseniz o konuda, yani yatsı kılmadan
Kalkıyorum hocam. Sorun yok yani, kalkıyorum.
sorun yoksa yatsıyı geç vakitte kılmanızda da sorun yok. Belki
Benim içime takılıyor da acaba günah mı işliyorum, vaktinde kılsam daha mı iyi olur diye.
vaktinde de kılabilirsin, bir engel yok ama yatsıyı biraz geciktirmende fayda var.
Evet, dinlendikten sonra ancak kalkıyorum. Biraz yorgunluk da oluyor akşam.
<laughs> Tamamdır, yeterli. Önemli olan kılmandır. Önemli olan kıl yani. Şöyle böyle bacı. Önemli olan kılmandır. Kıldıktan sonra biraz geç, biraz erken vakit girdikten sonra kılarsın. Sabah namazından önce kılman gerekiyor. Sabah namazı kaçta? Diyelim 6'da imsak vakti. İmsak vakti namazın vakti girdi demek. Sabah namazının vakti girdi demek. Oruç tutanlar için de oruç yemeği bırak. Yemek yemeyi bırak demektir. İmsak vakti girmeden önce yatsı namazını kılmanız gerekiyor ama bu kadar da geciktirmeyin tabii ki.